Riviere.
De Jong.
Siem de Jong.
Yok hocam bir şey ya. Topa dokundum. Şimdi bir de sarı kart verirsin sen.
Willian with the foul.
Yani ben çözdüm artık seni hoca, biliyor musun?
That was always likely to be the outcome.
O tek kaşından çözdüm ben seni.
Yellow card.
Tek kaş mıydı lan o da? Onu bile anlamadım. Çünkü suratına hiç bakmadım. Ramirez. Willian.
Willian.
Tekrar Ramirez.
Ramirez.
Ramirez. Ramirez yerde, hakem hala devam ettiriyor oyunu.
Struggled to impose himself on this game, it has to be said.
Müthiş bir boşluk şimdi savunmada. Bu boşluğu kim bıraktı?
Well, it looks like he's been the one who's targeted as the danger man here, and as a consequence, he's getting the special attention.
Gary Cahill girmese kademeye Azpilicueta'ya çok kızacaktım.
They're getting players around him quick.
And there's the end to the first 45.
Bitir hocam zaten, yani bizim atak yapmak ne haddimize.
Well, they've never really been threatened in the first half. I think it's been a magnificent team effort.
%60'lık bir topla oynama arkadaşlar, mükemmel bir yüzde yakaladık.
The work rate has been superb. Very, very organised.
Zaten rakibe karşı bariz bir üstünlüğümüz vardı ataklarda da.
Neither side conceding a goal then. It is 0-0.
Yani savunma arkasında top atmaya çalışıyorlar. Atarlarsa onlar bir gelir tam gelir ama Allah'tan ki geçirmedik hiçbirini. Ramirez.
Ramirez.
Ramirez yuvarladı. Willian içeride Costa var.
Space on the flank. Cuts it out.
Coloccini.
Siem de Jong. Looking to receive the ball.
Oh.
Break could be on.
Riviere.
Riviere knocks it through to the front line.
O ben harbiden o adamın adını bilmiyorum. Bu spiker söyleyince de benim kulaklarım yani çok değişik bir şey duyuyor.
Through it goes.
Of, az kalsın yiyorduk lan.
A reasonable attempt from a low cross.
Çok boşluk veriyoruz biz savunmada.
Oh, how has that not ended up in the back of the net?
Çok.
It was a cracking ball in the way he drilled it across and kept it down too.
Az attım. Az bastım. Ramirez. Tiote. De Jong.
If you've just come back to us, you'll be glad to know it's still 0-0.
Coloccini, Janmaat.
You've missed nothing.
Janmaat'a doğru. Janmaat.
Coloccini
Coloccini.
looking to play on the break. Here's Moussa Sissoko.
Sissoko. Sissoko.
It's been launched forward.
Janmaat. Janmaat sıyrıldı.
He's on a real charge.
Janmaat. Tehlike geliyor Newcastle United.
The flag stays down.
Orta.
Goes for a header.
Vuruş geldi ama Courtois.
No, lacked control in the end.
Courtois yerden kurdu oyunu.
Yeah, and it all came from very good trickery in the wider position, but quite a static defence was pretty fortunate to survive that little episode.
John Terry. Terry çıkardı topu. John Terry.
It should have been much worse.
Terry içeriye Oscar'a doğru. Ama Tim Krul.
The keeper there to make the catch.
Tim Krul tehlikeyi sezdi ve topu çıkıp aldı.
I think it's fair to say that defences have On top so far in this fixture.
Tiote.
It'll delight the coaches, if not all of the spectators.
De Jong. Willian topa müdahale yaptı. Filipe Luis indirdi. Eden Hazard. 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 Costa top istedi.
And now there's a platform for a counter-attack.
Hazard yuvarladı Costa'nın önüne.
Diego Costa.
Costa aşırttı ama Tim Krul.
Well defended.
Tim Krul son anda parmaklarının ucuyla belki de dokundu.
Riviere.
Terry.
We have half an hour of this second half.
Fabregas. Willian. Willian aradan Costa vuruyor ve gol!
Diego Costa.
Kaleci ters ayakta kaldı. Diego Costa.
That is a really smart piece of work.
Diego Costa kaleciyi ters ayakta bıraktı. Willian'dan çok şık bir asist.
So we resume at 1-0.
Costa'dan da akıllı bir vuruş.
Oh, this is fully deserved for me because they've shown great heart and spirit.
Willian indirdi. Oscar.
It's there to win from here, or dare I say, throw it away now.
Ramirez. Ramirez. Ara pası Costa'ya doğru. Tim Krul çıktı ve aldı topu.
And that's gone straight to the keeper.
81. dakika.
Williamson.
Costa bas. Sen de gel Hazard.
Janmaat.
Obertan.
Obertan.
Çalımını attı. Yerde kaldı.
Whistle goes.
Bana göre fauldü ama bu sefer de hakem vermedi.
Referee just gives the throw.
Hemen Fabregas'ı çekelim kenarı. Mikel biraz daha defansif bir oyuncu. Onu alalım. Terry yorulmuşsun. Değiştirirdim seni de. Şimdi tecrübeye ihtiyacımız var. İki tane kaleci koymuşum yedeğe. Aklıma tüküreyim ben. Tamam yeter bu kadar ya. Sade Fabregas çıksın. Mikel oyuna girsin. Hem Mikel Arap ya, dirençlidir. Dayanır yani o.
So from what I can see on the touchline, we're on the brink of a substitution.
Well, for me, this was the obvious substitution. He'd become just a little jaded, and as a result of that, was most likely to make a mistake.
Filipe Luis. Hazard. Mikel.
I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it, and I think that's happened in this case.
Mikel. Arkada Willian boş. Willian'ı atmak istedim. Açıkça söyleyeyim. Gel.
Chelsea only have to run down the clock now.
Willian hadi. Santon. Willian dokundu. Oscar bıraktı, aradan geçirmiyor savunma.
It's Oscar. And the defence gets it away.
Savunma çok dikkatli.
This goes for a throw-in.
Taç şimdi Chelsea lehine. Hazard. Bir müdahale daha savunmadan. Bu kez şimdi kontratak şansı Newcastle için.
Time whistle within sight.
Ama Mikel bırakmadı. Cahill.
Cahill.
Gary Cahill bıraktı. Oscar.
Oscar.
Oscar yerden Hazard içeriye Costa'ya doğru savunmadan yine enfes ve kritik bir müdahale.
The ball has been cleared.
Oscar bir ara pası daha düşündü, olmadı. 90+7 oldu ve hakem maçı bitiriyor.
Obertan.
Chelsea 1-0 alıyor.
So there it is, and that concludes today's contest.
2'de 2 ile başlıyor sezona.
This could be put down as a victory for a set of defenders who all kept their focus for the full 90 minutes.
Diego Costa yine maçın oyuncusu. Diego Costa iki maçta da gol atmayı başardı, değil mi? Önceki maçta da Costa atmıştı muhtemelen. 30 milyon oldu bütçe. Bugün Sterling geliyor.
En iyi oyuncu kim oldu? Messi mi Ronaldo mu? Messi mi Ronaldo mu? Ve Sterling'i kadromuza kattık. Bakalım Hummels. Anlaşmaya varıldı diyor. Arttırmış mı? Arttırmamış. Tamam. Fiyatı arttırmadıysa sorun yok. Mats Hummels'i de aldık. John Terry, Ivanovic, Gary Cahill, başka Nathan Ake ve Kurt Zouma. Mükemmel bir savunma kurduk. Yedekleriyle, ne bileyim işte aslarıyla mükemmel bir savunma. Gerçekten en iyi oyuncuya bakmayı unuttuk ama Ronaldo muhtemelen bu sene hep Ronaldo oluyor. Fiorentina, Bayer Leverkusen, Atletik Bilbao kulübü grubuna düştük. B grubu de Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray ikisi birden var. Fenerbahçe'ye geçmiş olsun diyoruz hemen şu andan. Roma, Real Madrid, Olympiakos gibi takımlarla eşleşmiş. G grubu Bayern Münih, Galatasaray, Zenit ve WW. Tamam. Bayern Münih Galatasaray'ı affedersiniz yer. Yani başka bir şey diyecektim. Yer. Zenit'i de Galatasaray yer gibi duruyor. Galatasaray çıkar o gruptan diye düşünüyorum. İnşallah iki temsilcimiz birden çıkar ama bakacağız. Marcos Rojo. 24 yaşında yazmışlar ya bu oyuncuya. Her neyse hemen şöyle takım bilgisi değil. Takım bilgisi değil. Takım yönetimi. Önce oyun planını ayarlayalım. Sonra da şeyleri ayarlarız. Forma numaralarını falan. Şöyle ben hemen başlayayım. İlk önce Azpilicueta ile Ivanovic'in yerini değiştirelim. Sonra Ivanovic çıksın. Filipe Luis girsin. Şuradan hemen Schwarzer'le Remi'nin yerini değiştireyim. Sterling yukarı doğru çık. Kimin yerine? Şunun yerine. Nathan Ake'in yerine de Hummels gelsin aşağıdan. Nathan Ake çünkü daha çok çok genç bir oyuncu. Hatta kiralayabiliriz onu. Bugün Cahill oynamasın. Hummels oynasın. Hummels tabii solda oynayacak Terry'nin yerinde. Terry de Hummels'in yerinde sağda. Bakalım. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? 3, 6 olması lazım. Tamam. Ivanovic'ten ya da Mikel'den kesilecek. Ben şöyle Ramirez'le Mikel'in yerini de değiştireyim. Bir forvet var yedeklerimizde.
Sterling hemen Willian'ın yerine gir. Bir forvet, bir atak. Yani Willian'a da atak oyuncusu diyelim. 2 atak, 2 defans, hatta 3 defans, bir orta saha var. O yüzden ben buradan Zouma'yı çıkartmak istemiyorum. Gary Cahill çıksın. Orta saha var mı? Mikel. Geç hemen oraya. Ramires'le de Ivanovic'in yerini değiştirelim. Tamam. Ivanovic'ten ya da Ramires'ten kesilecek çünkü. Bu şekilde hemen forma numaralarını düzenleyelim. Sterling 9 değil 7 numara olacak. Ramires hangisini istiyorsan alabilirsin koçum. Mats Hummels 14 mi istedin? Ben seni 25 yapayım da sen çünkü her gittiğin takımda 25 giyiyorsun. Sen 25 ol. Ama 25 boşken 14'e vermişler seni. İlginç. 4,5 milyonda paramız kaldı. 4,5 milyon euro. Bakalım neler yaşanacak. Yani transfer yapamadık. Yapamayacağız daha doğrusu. Teklifler alındı. Oha lan. Eden Hazard. Kim istiyor oğlum? 22 milyona Hazard'a. Oğlum sen yürüyen uçağı keşfetmek istiyorsun resmen. 22 milyona Hazard diyor ya. Al sana Hazard'ın fiyatını ben bir göstereyim. Tamam mı? Hazard bu. Hadi. Daha indirecektim ben, 62 yapacaktım da 72'de kalmış. Şöyle hemen ben otomatik kaydı etkinleştireyim. Aynen, videoda etkinleştireyim. Şimdi unuturum. Hangisinin yerine olsun? İkisi de 8'de kalmış zaten. Baştakine şey yap. Alttakinde çünkü iki oyuncu almıştım. Üsttekinde sadece Bale aldım. Alttakinde Bale artı kimi aldım? Ogbonna'yı aldım muhtemelen. Oh, transfer sezonu da bitti. Şimdi bayağı bir maç yok. Dinleneceğiz. Takım antrenmanlara çıkacak. Birbirlerine alışacaklar. Tamam lan, biliyoruz. Giderlere bakarız, boşver. Ne gerek var? Eksi 7 milyon, tamam. Normalde zaten 11 milyon falan oluyordu benim eksi. Sorun değil. Hem de o zaman sadece Bale alıyordum, 11 milyon şey oluyordu. Şimdi 7 milyon oldu. 2 oyuncu aldık. Allah Allah, neden ki acaba?
Hemen şöyle ilerleyelim. Aston Villa ile maçımız var. O maça doğru gidiyoruz. Rakibimiz Aston Villa bu kez. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. 3'te 3 yapabileceğiz mi? Bu ilk olacak. 3'te 3 yaparsak. Şöyle bakalım. Gerek yok bakmaya. Aston Villa bu kez deplasman mücadelesi vereceğiz. Bakalım neler yaşanacak. John Terry ve diğeri kim lan? Diğerini tanıyamadım da muhtemelen tanıyorum. Çünkü gözüme bir tanıdık geldi. Tanıyamadım ama tanıyorum. Tanıyor gibiyim.
I'm John Champion, and sitting alongside me up here in our lofty perch in the commentary box, Jim Beglin.
Yani. Aston Villa Chelsea'yi konuk ediyor.
Hi, John. Hi, everyone. I'm really looking forward to this match.
Konami Stadyumunda Bakuna 11 numaraydı oğlum o. Bakuna değil. Soko, Delph, Sanchez,
Ali Sissoko, Sanchez,
Bakuna'ya doğru.
Leandro Bacuna
Bakuna. Oha hocam, benim gitmemi engelledi resmen.
wins a throw.
Weyman, Hummels dokundu. Hummels ve Sterling Chelsea formasıyla ilk kez maça çıkıyor bu ikili.
This goes for a throw-in.
İki yeni transfer, iki yeni dünya starı. Chelsea bu sezon başka transfer yapamaz deniyordu.
Oscar.
Çünkü Diego Costa ve Filipe Luis gibi oyuncuları kadrosuna kattı.
The ball played through the middle. Diego Costa. He's onside here.
Ama Chelsea transferde bu sezon rekorlar kırıyor.
Danger averted for the time being.
Chelsea bu sezon çok iyi oyuncular alıyor.
Ably dealt with by the defence.
Diego Costa, Filipe Luis, Gareth Bale, Mats Hummels, daha saymak da bitmez.
Chelsea still without any attempts on target.
Remy, Drogba, bir sürü oyuncu aldı Chelsea bu sezon. Ama hala da durdurak bilmiyorlardı. Transfer sezonu bitti ve taraftar da rahat bir nefes aldı.
Diego Costa. He's delivered all right.
Diego Costa 3'te 3.
Oh,
3'te 3 yapıyor Diego Costa.
A fulminating finish.
3 maç 3 gol.
A fantastic volley.
it's almost a case of sacrificing some of the power in favour of getting the technique right.
Diego Costa. Aston Villa 0, Chelsea 1.
And technically, that volley was as good as it comes. That's not an easy skill.
Deplasmanda önde Chelsea.
We know that by now. That's fantastic.
So we resume at 1-0.
Look, we know they're in control now, but they can't let their concentration drop, not one bit.
Filipe Luis dokunuyor. Bir taç daha kullanacak Aston Villa.
He's picked off the throw.
Hazard araya girdi. Mats Hummels.
That's good anticipation.
Hummels çok sakin. John Terry. Terry bırakıyor. Azpilicueta.
Azpilicueta.
Getirdi buraya kadar Sterling.
Sterling.
Şimdi Sterling. Raheem Sterling 19 yaşında, çok genç, çok hızlı, dirençli, mükemmel bir oyuncu Sterling.
Oh, he's lost it. Agbonlahor. The ball crossed the line.
Kendini henüz bu yaşlarda kanıtladı. Hadi lan. Çok taç oldu bu maç ya.
This goes for a throw-in.
Soko. Del bırakıyor pası.
Benteke. Here's Benteke.
Benteke. Benteke.
That's clever from him.
Benteke içeri yolladı.
An interception.
Filipe Luis araya girdi. Fabregas.
Cesc Fabregas
Hazard. Eden Hazard. Şimdi kontraya çıkıyor Chelsea. Savunma arkasında Oscar var.
launches it high.
Ama Oscar'a geçirmedi savunma o topu.
Didn't have any luck with the through ball there.
Çok dikkatli.
Yeah, and the vision to get him through was all good, but the execution of the pass wasn't quite right.
Hazard'dan sekti Bakuna.
But importantly, he's holding his line until the very last moment, and that will pay off.
Bakuna, Weimann. Weimann, Sanchez. Costa topu kazandı. Costa, Oscar orada. Oscar.
Good ball right down the middle.
Oscar olmuyor.
That was a super ball in, but no success.
Oscar top direğin dibinden dışarı çıkıyor.
I think there's always that danger that the defence can get exploited in that way.
39. dakika, Chelsea deplasmanda hala 1-0 önde.
That must have served as a real wake-up call to them.
Mats Hummels there, and he'll take the ball.
Fabregas.
Benteke.
Benteke'de kaldı top. Benteke. Weimann.
Andreas Weimann. Hazard.
Fabregas.
Cesc Fabregas.
Fabregas. Fabregas. Benteke geldi ve aldı topu.
Agbonlahor.
Fabregas bir kez daha Benteke. Christian Benteke yine Fabregas. Fabregas pasını aktardı Costa'ya doğru. Flar.
Vlaar.
Guzan ve hakem maçın ilk yarısının son
The half-time whistle goes.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
düdüğünü çaldı.
The players seem to have clicked well.
Chelsea 1-0 önde deplasmanda Diego Costa'nın mükemmel golüyle.
There's good movement off the ball. The passes are sticking. No one's afraid to have a go.
Just one goal, the difference between them. We kick off for the next 45 minutes.
Oscar bıraktı Fabregas. Fabregas'tan pas hatası. İkinci yarı öyle başladı. Fabregas faul yaptı.
Andreas Weimann was fouled, and he gets his free kick.
Fabregas sarı kart da görebilir. Bakalım kart çıkacak mı? Evet, Fabregas sarı kart da gördü. 48. dakika Fabregas kart gördü, hem de hatalı oynuyor bu maç zaten. Çıkma ihtimali yüksek. Hüseyin Şirin Ramires'i ısınmaya gönderdi.
Benteke. He's bursting forward.
Del vuruyor.
He's onside.
Courtois'dan çok güzel bir bloke kurtarış.
That could have been really special.
Fabregas.
And it just goes to show you how effective those through balls can be.
Fabregas bıraktı pasını.
All it needed was a better execution.
Oscar. Eden Hazard. Hazard. Costa bomboş.
He's looking to find his front men.
Diego Costa bıraktı arkadan gelen Oscar'ı ama Oscar geç kalıyor o topu almakta.
Cleared away to safety.
Christian Benteke, Weimann.
Andreas Weimann.
Oscar.
It's Oscar.
Oscar. Costa savunma arkasına hareketlendi.
Where's the defence?
Savunma müdahaleyi yaptı ve korner.
It's a corner kick. So, how will they work this one?
Oscar topun gerisinde. Oscar açtı ortayı. Savunma çok iyi bir müdahale yaptı.
They get it clear.
Mats Hummels fiziğini kullandı ve topu kazandı.
Hazard.
Filipe Luis. Filipe Luis attı geçti. Orta Sterling vuramıyor Sterling.
The cross cleared away. Forward it goes.
Agbonlahor. İşte ben bunu tahmin etmemiştim. Resimdeki Agbonlahor'muş. Ben öyle düşünmemiştim.
Towards the flank it goes.
Agbonlahor.
Agbonlahor.
Agbonlahor. Çok hızlı bir oyuncu o da.
Chance for counter-attack here.
Agbonlahor. İçeride Christian Benteke var. Agbonlahor. Agbonlahor. Agbonlahor neler yaptı öyle.
He decides to shoot. He scores!
Oğlum.
Well, it certainly livened things up a bit.
Bir Agbonlahor'u tutamadık ya.
That next goal now is absolutely crucial.
Adam nerelerden getirdi topu.
Find some words to do justice to that goal.
Benteke just knew instinctively where the ball was going to end up.
Christian Benteke de bitirdi.
That's clearly been worked on the training ground, and the understanding is pretty exceptional between them, and it was beautifully worked.
Ama bu maçı alacağız. Başka yolu yok arkadaşlar. Alacağız bu maçı. Sterling sen neredesin? Ha? Neredesin sen?
So we resume with the scores back level.
Topa dokunmadan ölmüşsün.
Oh, look, I love watching games like this when both teams are given everything they've got to try and win it.
Daha çocuk topa dokunmadı.
This is all the makings of a cracker.
Ölüyor.
Can he get there?
Hummels. Mats Hummels. Hummels. Hummels buraya kadar getirdi. Hummels pasını aktardı. Cesc Fabregas. Ramirez hala ısınıyor. Fabregas.
It's Oscar.
Oscar ara pasını geçiremiyor. Ve şimdi oyuncu değişiklikleri yapılacak. Önce Fabregas çıkıyor. Ramirez giriyor. Oscar çıksın, Willian girsin. Costa çıksın, Remy girsin. Hızlı oyuncularını yanına çağırdı Hüseyin Şirin ve giyinmelerini, hazırlanmalarını istedi.
Oscar showed a great desire to get to the ball. He just couldn't do much with it.
This late on, they need to be pushing forward if they're going to get a result.
Full-time whistle within sight.
Hadi. Hadi bastırın.
Leandro Bacuna.
Bastır, bastır, bastır.
It's through.
Benteke. Benteke.
Here's Benteke.
Benteke dikkat.
Onside.
Dikkat. Matic.
Matic.
Fabregas.
Cesc Fabregas.
Fabregas. Fabregas bırakıyor. Oscar.
Oscar.
Costa.
Diego Costa.
Costa. Soko. Soko. Aa, 1-1 bitti işte.
There it is, the final whistle.
Puan kaybını yaptık. 3'te 3 yapamadık.
Honours even then between these two sides.
Filipe Luis maçın oyuncusu olmuş.
Neither team able to come up with the winner.
Seni kutluyorum ama ne yaptığını ben bilmiyorum.
But I don't think the two managers will be too displeased with the result here.
Bir bok yapmadım bana göre. Ama 8 nokta puan almışsın. Tebrik ederim. Ama bir sik yaptığını da bilmiyorum yani, açıkçası görmedim. Puan kesti lan bizden. Para kesti pardon, puan ne? Fiorentina maçıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Ben burada videoyu noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için. Nasıl oldu? Döndük pes 2015 ana lige. Çok istemiştiniz zaten bunu. Yani devam edeceğiz. Extreme 15 çıktığında bu seri bitecek. Onu söyleyeyim. Anında bitecek hem de öyle yok bu seriyi bitirelim de şey yapalım da falan filan. Yok öyle bir şey. Ama şey olabilir, böyle 3 maç falan kalmışsa eğer onu yaparız tabii ki. Onu yaparım hemen. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ne söylediğimi anlamadınız muhtemelen. Ama her zamanki kapanış işte biliyorsunuz. Serinin devamını istiyorsunuzdur muhtemelen. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah da öyledir. Devamı gelecek serinin. Bugün yayınlamam gerektiğini de biliyorum. İnşallah da yayınlarım. Otomatik kaydı etkinleştirmiştim. Ben tekrar bir bakayım. Hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz tekrardan. Başka diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.